Selam dostlar, nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Bugün yine havayı bulmuşken dağ taş gezmeye çalışıyorum. Sizler için dostlar. Bakın hemen çok güzel bir yere geldim. Bir yol kenarı. Harika, nefis bir yer. Hemen yolun yan tarafında çok güzel bir yer ilgimi çekti. Şöyle göstereyim üst taraflarını. Hemen ileride bir tane buradan görünüyor, yaklaştırabilirsem bir tane şöyle bir kaya mezarımız var gibi duruyor. Buradan şöyle aşağı inersek dostlarım, hemen burada taştan yapılma merdivenlerimiz var. Eski insanlarımız gerçekten böyle dağa taşa yerler yapmışlar ve bu yaptıkları yer mükemmel dostlar. Şöyle gösterebilirim size. Ellerinde araç gereçleri neyse ne varsa onlardan. Tabii vakitleri çok, zamanları çok. Nasıl yaptılar bu kayayı, nasıl oydular? Hiç aklım almıyor şu anda. Merdivenlerden doğru aşağı inelim bakalım. Bu alan bizi nereye kadar götürecek? Bakın hemen burada bizi geniş bir giriş bekliyor. Şuradan girelim böyle. Köşeleriyle harika nefis bir yer. Merdivenlerden aşağı indik. Hemen burada merdivenlerimizin başında bir tane harika sunağımız var. Bakın dostlar, mükemmel bir sunak. Ve tekrar merdivenlerden doğru aşağı iniyoruz. Şöyle tekrar çıkalım ve merdivenlerimizi görelim. Nefis bir yer. Önce şöyle bir odamızın, yani yerimizi göstereyim. Kocaman bir taşın dibi kazılmış ve yerler yapılmış. Şöyle ara duvarları var. Göstereyim. Biraz daha yakından bakalım. Hemen bu odanın içinde de bir tane 1, 2, 3 merdiven böyle kademe kademe oyulmuş ve yapılmış. Tabi buralar çalıların altında kalmış, duvarların yarısı. Burada da hemen duvarlarımız var. Böyle yürüyelim bakalım.
Bu odadan çıkalım ve öbür odaya girelim. Yani dostlar bizim şu anki 2 artı 3 artı dediğimiz yerler gibi kocaman kayayı kazımışlar ve ev haline getirmişler. Bakın. Çok güzel bir yer. Hemen şurada da bir giriş var gibi duruyor. Dediğim gibi burası bir yol kenarı bir yer. Kocaman bir kayayı kazmışlar, yontmuşlar ve bu şekli vermişler. Üst tarafında bir tane daha girişimiz var. Tabii orada çalılar kapatmış. Şöyle yürüyelim. Mükemmel dostlar, mükemmel. Nefis bir yer. Burayı koruyan dostlarımız var. Bakın hemen. Çok burada yani nasıl anlatayım? Her bir delikte, her bir yerde. Bakın. Ve hemen şurada bir tane girişimiz var. Bakın her bir yerde beşer, altışar tane var. Şöyle tekrar dönelim. Bakın hemen buradan yönler verilmiş. Tabii ki zaman aşımına uğramış buralar. Kaç bin yıllıktır, nedir, nasıldır bilmiyorum ama yine bütün güzelliğiyle, bütün ihtişamıyla duruyor. Bakın. Taşlar kesilip konmuş değil. Sadece kocaman bir kayanın dibi kazılmış ve böyle bu hale gelmiş dostlarım. Çok büyük bir yer, çok büyük bir alan. Ara duvarlar bile taşlar konmamış. Sadece kayanın içindeki taşlardan oyulmuş. Merdivenleri dahi.
Buradan hemen 3 yerden merdiven verilmiş buranın içinden. 3 yerden böyle merdiven verilmiş ve yukarı doğru çıkılıyor. Burada büyük bir alan. Hemen sunağıyla kocaman bir sunağı var. Böyle yukarı doğru gidiyor ve üst tarafında büyük bir ihtimal dediğim gibi kaya mezarları var. Harika bir alan, nefis. Tekrar şöyle komple alalım bu güzelliği dostlar.
Evet dostlar. Başka bir serüvende, başka bir bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın ve iyi kalın dostlar. Benimle kalın. Like atıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Siz varsanız ben de varım. Görüşmek üzere.